Evet, Summon Rush. Summon Rush için taş açıyorum. Kırmızı açmaya karar verdim. Yani ne yapacağım ki 3. armağanızı? Şu daha çok işime yarar. Bakalım. Mitik 1. İlginç. İlk mitikten Efso düştü. İkinci mitikten Epic. Üçüncü mitikten ne mitik düştü. Bu ne ya? Bu kim? Odin bu kim? Çöp mitik. <laughs> Mitik çekip de çöpünü çekmeyi ancak ben başarabilirdim. Bunu başardım. Yani ne desem yalan olur. Neyse. Evet, klasik olarak nadire döndük. Bir heyecan yarattı bende. Aa, Efso geliyor, Epic geliyor, ne oluyor lan derken çöp mitik. Eğer bir merhamet devreye girdiyse yazık oldu. Ama girmemiştir. Evet, 1400 puanı topladık. Zaten mitiklerden bir şey düşeceğini düşünmüyordum ama açtık işte. Şimdi bir de 3 tane. Aa, param kalmamış. Ben ve parasızlık. Oluyor mu? Oluyor. O zaman biraz para üretelim. 2 dakika. Çarma gerek yok ya. Üretip satalım. Ben 5 yıldız kalıntı tutmam arkadaşlar. Hız botu da olsa inatla hız botu atıyor. Ama tutmam yani. Bunları da satarım. Yani mitik geldi diye heyecanlandık. Gele gele çöp mitik geldi ya, inanamıyorum. Şaka gibi. Evet, bu çöp değil. Bunu tutalım. 3 tane açacağız. 100 bin, 300 bin. Gene parasız kalacağız. Bir 10 tane daha üreteyim.
Yani en pratik para kazanma yolu bu esasında. Ben 6 yıldız mavi kalıntı da tutmam. İstemiyorum hız botlarınızı. Evet, paramız var. Şimdi 3 tane çağıralım bakalım. 1. Haydi yine Efso geldi. Çöp Efso. Çok ballıyım ya. Merhamet de gitti boşu boşuna. Allah Allah. Merhamet yokken. Enteresan. Bu abla kim ya? Bu da çöp. <laughs> Bütün çöpler toplandık. Toplandık. Ah. Derin bir iç çektim arkadaşlar. Yani başka bir şey söylemek istiyorum ama bunu bir YouTube videosu haline getirmeyi düşündüğümden söyleyemiyorum. Küfür etmeden küfür etmenin yolunu arıyorum ama bulamıyorum. Neyse. Aa, neyse. 10 tane açmam lazım değil mi bundan? Evet, 10 tane de böyle açayım. Tek tek uğraşmayayım. Aa, 5 tane açmam lazım diye. Tüh. 100 puan fazla topladık. Olur öyle. Ah. Bunu da aldık. Ya gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Söyleyecek kelime bulmakta zorlanıyorum açıkçası. Şunu da çağırayım bari. 25 parçamız var. Ne kaldı? 3 tanesi geldi. 75 parça kaldı. Artifaktı bitirdik. Summon Rush'ı bitirdik. Bundan 25 parça alacağız. Dungeon Divers'tan. Alacağız elbet. Ice Golem almışız. Training. Bunu da almışız. O zaman şu iki gelenden alacağız kalan 25 parçayı da. Yani Dragon'la Klasik Arena'dan alacağız. İşimiz bitmiş olacak. Neyse. Yani şanssız mıyım, şanslı mıyım? Siz karar verin. Ben Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya bu nedir ya? Calamitus nedir ya? Bunlar nasıl puanlar, nasıl reytingler, nasıl bir mitik bu kadar kötü olabilir? Yani incelemedim, tanımıyorum, bilmiyorum ama bilemiyorum ya. İlginç. Ya hiçbir yerde mi işe yaramaz bir adam? Kimera'da falan da mı iş görmüyor? Kimera değerlendirmesi yok mu bunun? Ha varmış. 2.2 vermişler orada da. Yani çok ilginç bir mitiğin bu kadar kötü olabilmesi. Anlayamadım. Neyse ben de değerlendireceğim. Ve elbet giydireceğiz. Yani bu abla geldi. Görüyorsunuz heliketleri. Bu zaten başlı başına bir çöp. Nerede işe yarar hiç fikrim yok. Yani bu abla da işe yarayacağı hiçbir şey yok. Yani benim hesabıma ya şöyle bakın. Yani bu hesaba katabileceği hiçbir şey yok bu gelen arkadaşların. Ama geldiler. Evet. Hayaller Marika, Krisk falan. Tabii mor açmıyorum, o ayrı mesele. Nasıl gelecek onlar? Ama yani bu kadar da çöp de gelmez ki arkadaş peş peşe. Mitiğin bile çöpü gelebilir mi ya insana? Oh. Sövmeden videoyu sonlandırmak istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.